Bugün sekiz yüz yedinci gününe giren Emine annenin adalet nöbetine destek amacıyla yanında bulunmaktayız. Bu uzun adalet arayışı esasında annemizin bir tek kendisi için talep ettiği bir adalet değildir. Bu ülkede yaşanan bütün katliamların adil, bağımsız yargı tarafından soruşturularak faillerin bir an önce bağımsız yargı önüne çıkarılarak e, gerekli e, yargılamaların yapılarak sonuca ulaştırılması noktasındaki inatla mücadelesini hepimiz adına sürdürmektedir. Bizler de sendika olarak bu anlamlı yürüyüş sırasında defaatle annemizi ziyaret ederek bu onurlu mücadelesinin yanında olduğumuzu ifade ettik. Bir kez daha ifade ediyoruz. Yeni seçilen Adalet Bakanı'nın en azından gecikmiş de olsa bu yargı sürecinin önünü açarak tarafsız yargının eliyle faillerin cezalandırılmasını bizler de talep ediyoruz. Bu adalet arayışı sadece bir annenin, bir ailenin adalet arayışı değil. Bu ülkede yaşanan bütün olumsuzlukların temelini oluşturan temel olgunun bu adaletsizlikten kaynaklandığını hepimiz gündelik yaşamımızda yaşayarak görüyoruz. Eğer bugün bu ülkede ekonomik anlamdan tutalım da sosyal hayatın bütün alanlarında eşitliksiz, eşitlik, eşitliksizlikler mevcut ise bunun nedeni adaletin olmayışıdır. Adalet herkese lazım. Emine Anne'nin bu e, onurlu duruşuyla bir gün bu adaletin sağlanacağına hepimiz inanıyoruz, diliyoruz ve umuyoruz ki bu sürecin bir an önce başlatılıp adaletin tesisi açısından herkesi duyarlı olmaya çağırıyor.